Resim, sözlü, sonra iç parkur, en son aşama dış parkur. Dış parkurda dikkat etmeniz gereken kurallar var. En önemlisi sinyal. Tek bir sinyal kalma sebebi. Açmak ya da kapatmak fark etmiyor. İkincisi yoldaki sarı çizgiler. Sarı çizgiler size hangi yolda nerede gideceğinizi gösteriyor. Sağınızdaki ve solunuzdaki. Sarı çizgilerin sağına ya da soluna geçmeniz yasak. Çünkü o sarı çizgiler birer kaldırım olarak değerlendiriliyor. Diğer nokta yerdeki düz beyaz çizgiler. Düz beyaz çizgilerde araç sollamak ya da şerit değiştirmek yasaktır. Buna dikkat ediyoruz. Kesik kesik çizgilerde aracı soldan geçiyoruz. Kesinlikle sağından araç sollama yapmıyoruz. Diğer bir konu, sarı ışıklarda geçmeyin. Yeşile geldiğinizde temkinli hareket edin. Hızlı hareket etmeyin. Çünkü yeşil ışık bir anda sarı ve kırmızı şeklinde değişkenlik gösterebilir. O yüzden tedbirli davranmak en önemlisi. Direkt kırmızıda geçmek zaten kalma sebebi. Motosikletinizi toplamda bir defa stop ettirebilirsiniz. İkincisinde kalma sebebi. Bir de yaya lambalarımız var. Yaya lambaları iki noktada olacak. Birisi mezarlığı geçtikten sonra, diğeri ise Ovagros'un orada olacak. Lambalar yanıp yanıp sönüyor ise geçebilirsiniz, tek lamba. Ama sabit kırmızı yanıyor ise durmak zorundasınız. Bir de Ovagros'un orada fasıla dediğimiz bir lambamız daha var. Kırmızı ok işareti. Üstte kırmızı tek lamba yanıyor ama en altta dördüncü lambanın olduğu yerde kırmızı ok işareti oluyor. Kırmızı ok işareti yanıyor ise sağa kontrollü geçiş demektir. Sağa dönüşlerinizi dar, sola dönüşlerinizi geniş yapmanız isteniyor. O yüzden ne yapacaksınız? Dikkat edeceksiniz. Motosiklete biner binmez aynalarınızı ayarlamayı unutmayın. Çünkü ayna ayarı yapmamak da sarı hatadır. Bunlara dikkat ediyoruz. Ve her dönüşünüzde kesinlikle omuz bakışla kontrol edin. Mesela bu şeritten yan şeride mi geçeceksin? Aynandan kontrolünü yap ama kafanı şöyle bir saniye arkaya bak. Çünkü arkandan gelen arabanın hızının ne olduğunu bilemezsin. Bir anda dibinde bitebilir ya da bir anda kazaya sebebiyet verebilir. Bu hususlarda eğer dikkatli olur iseniz sınavı geçersiniz. En önemli hususlar bunlar çünkü. Ekleyeceğimiz bir şey var mı hocam? Tamam.